Merhaba, bugün yanımda Böcek yemekleri oluyor. Şu ana kadar çektiğim ikinci video oluyor. Sadece böcekler sucuk ya da sosis diyorlar. Hep öyle çıkıyor haberlerde. Çok komik. Gerçekten inanamıyorum. O kadar değişik şeyler istiyorlar ki. Ama eğer direkt dediğini yapsaydım kepekle hamur, peynir ve mısır hariç her şeyi isterdim. Çok zor olurdu. Siparişlere bakalım. Yeşil yağ, vejetaryen sucuk zeytin. Bayağı zor oluyor. Hiç siparişleri yapasım gelmiyor. Değişik değişik şeyler çıkartıyorlar arkadaşlar. Mesela yeşil peri ne? Saçma değil mi? Yani ben oyunu saçma olduğunu böyle söylüyorum. Ama insan oynayınca oyunu seviyor sonradan. Ben birinci videomda anlatmıştım zaten. Oyunu ilk başlarda oynardım. Hiç iyi yapamazdım. Hayatında herkes İncil istemek için böyle söylüyor. Arkadaşlar bir de fırın ve bu eşyaların kutusu, çöp falan böyle. Çünkü oyuna tabii bunlar da oluyor. Sipariş şeyi de oluyor. Neyi artık ben onu pek ha, fırını kristal oluyor. Ama o etkinlik için kaç gün oluyor bilmiyorum ama etkinliği oluyor böyle kristal etkinliği. Elmas biriktirip kristaller kristallara artık diyemiyorum ya, kafam karıştı. Onlarla böyle mutfağını kristal yapıyorsun. Ama fırın bayağı pahalıydı. Evet, sevdi.
Ya bir bu sucuk, sosis değiştiriyorlar. Böyle derseler evet tabii ki de ne diyeyim. Keşke demeseydim ya. Niye böyle bir hale soktum ki kendimden. Ne böyle siparişi getiriyorlar. Çok güzel. Bayağı da para veriyor ama elmas tabii ki de gidiyor. Elmas bitti. Kaç kere böyle istiyorlar. Mantar nereden çıktı ya? Yine istedikleri basit. Gerçekten de seviyorum. Arkadaşlar bu arada bu hep bu sipariş veriyor. Yani sucuk, sosis, pastırma, jambon, dolma biber ve bir tane daha şey istiyor ama onun adını pek söylemiyorum. Jalapeno mu ne öyle bir şey. Hemen bakalım arkadaşlar ne olduğunu. Jalapeno. Öyle bir şey. O da acıya girdiğinde yani her zaman böyle bu pizza istiyor. Ama aslında eskiden sadece sucuk, sosis, pastırma, jambon ve şey dolma biberli isterdi. Şimdi şu an şu adını söyleyemediğimi yeni açtım arkadaşlar. Ondan da istiyor. Ama çok uzun konuşuyorlar.
No, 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 no. Da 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 da.
Çok karışık. Şu ana kadar bu pizzayı ilk kez duydum. Bu kadar oynamama rağmen.
Ta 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 ta.
Kalplerimize bakalım. Hala dört. Ben bu oyunu oynadığımdan beri bir kere beş yapamadım. Bir kere yapmıştım nasıl? Bu yanı bir peynirli, yanına bir düz ekmeği çok istemişler. Niye ben yavaş yavaş gidiyorum ya? Tamam, düz ekmeğimiz burada. Evet arkadaşlar, birinci videomda dediğim gibi yine incirli pizza istediler. Ama incirli pizza derken böyle. Yani Albert Einstein. Um, yani hep bu, bunu söyleyip istiyorlar. Nedense anlamıyorum. Evet. Kapandı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.